Evet arkadaşlar, şimdi birinci round başlıyor.
İkinci round.
Bu ben. Bu Gizem.
Yani ben.
Şimdi şimdi neyleri?
Arkadaşlar bu arada sirke gittik. Dur sirk şeyine.
Bugün sirke gittik. Şimdi bununla keseceğiz bu arada, tek makas buydu. Şimdi ilk başta şu cikciki kesmek istiyorum şunu. Gizem tabii ki de kessin.
Arkadaşlar bakın. Sirk kağıtımız. Aa, hepsi. Sirk kağıtımız burada. Mevoş keserken ben size bir şey göstereyim. Mevoş keserken ben odayı toparlıyorum ki. <laughs>
Arkadaşlar şu anda ama bu civciv çok zor.
Olsun. Hadi pratik görüyorum. Görüyorum.
Efendim? Olur.
Bak sen.
Arkadaşlar az önce Hülya teyzem de kalıyoruz diye Hülya teyzem bir şey dedi bana. O yüzden bize mi?
Arkadaşlar yemekle ilgili biz birazcık aç çocuklar olduğumuz için yemekle her daim arkadaşız. Yemekle biz arkadaşız arkadaşlar. Yemek sorarsanız biz birinci kalemeyiz. Biz yemekle arkadaşız. Dostuz. Yemekle biz.
Şaka yapıyor. Civcivimiz bitti.
Yes, alright.
<laughs> Alright. Şimdi peçetelik.
Neyse.
Peçete. Gizem.
Romansızlık ilk başta sana bir için sıfatını dönüyorsa başa dökülen yaşlar tek gözümden.
Arkadaşlar birazcık şu peçeteyi birazcık kötü şey yapmış da olabilirim.
Arkadaşlar peçeteyi yani.
Arkadaşlar part iki geliyor.
K.
Bay bay.